Kızlar merhaba. Bu yeşillikleri çok güzel bir salata yapacağız yeşilliklerle. Ne salatası yapacağız kızlar? Arkadaşlardan da birkaç tane yorum aldım. Lütfen salatalara ağırlık ver diye. Bohne salatası yapacağız kızlar. Yani fasulye salatası yapacağız. Bizim evde çok tüketiliyor. İstedim şu renkli yapalım ama <laughs> oylama yaptık. Siyah çıktı kızlar. Siyah yapacağız. Neyimiz var kızlar? Şöyle kişniş otumuz var. Hani bizim Erzurumlar aşotu der buna yöresel. Şöyle dağ kekiğimiz var. Dereotumuz var. Böyle bu yaban sarımsağı var kızlar. Bu yaban sarımsağı öteki sarımsaktan daha bir farklı aromaya sahip. Her zaman olmuyor. Yılda bilmiyorum hangi zamanlar oluyor ama az oluyor. Taze soğanımız var. Şöyle küçük küçük turplarımız var kızlar. Üzerine serpiştireceğiz şöyle mozzarella'mız var. Çok yakışıyor kızlar. Çok az şöyle bebek havuçlarımız var. Çünkü salatanın içinde sert durmaması için. Kızlar yani bunun tarifini vermeyeceğim. Yanına ne yaparsanız ama biz şu an şunu yapacağız. Somon balığı. Oğlum süslemiş. Ve böyle kızlar nane ve fesleğenim var. Onlardan da katacağız. Ben bunları doğrayayım. Buluşalım kızlar. Sos hazırlayalım. Sadece limon ve zeytinyağı. Kızlar bu arada birkaç arkadaş yazmış. Torununuz var ama genç duruyorsunuz. Ay teşekkür ederim. Ama kızlar unutmayın ben doğuluyum. Erken evlendim. Bunu da göz ardı etmeyin. Şunu da azıcık katalım. Bunun üzerine gezdireceğiz kızlar. Kızlar şu yeşilliklerimizi katıyoruz. Doğradık. Ne kadar arzu ediyorsanız o kadar katın. Yeşillik güzeldir kızlar.
Ve şöyle siyah fasulyemiz var kızlar. Ben bunu haşladım sabah. Çok proteinli, güzel bu. Bir bakalım çok mu az mı? Aslında hepsini katabiliriz. Çok güzel. O otlar o kadar güzel kokuyor ki kızlar. Ve şunları göstermeyi unuttum. Bakın. Bunlardan bir iki dal da şöyle koparalım. Nane ve fesleğen. Onları da küçük küçük doğrayıp içine katalım kızlar. Şöyle mini mini. Dolabınıza koyun, saklama kabına koyun. Devamlı kullanın kızlar. Şöyle sosumuzu da katıp harmanlayacağız. Ve benim olmazsa olmazım chia tohumum kızlar. Şöyle bir tutam. Çünkü çok yararlı. Kızlar şöyle salatalar için çok güzel tohumlar var bunlarda. Şöyle ondan da gezdirin. Biraz da karabiber. Kim yemez ki kızlar? Kızlar biraz limon rendesi tabii bio olmalı. Yani organik olmalı. Kızlar tabii bu arzu meselesi. Şöyle orman meyvelerinden böğürtlen ve yaban mersini katalım. Biz çok seviyoruz. Kızlar bugünlük de bizden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Hoşçakalın.